Merhabalar, ben Zeki Hoca. Bugün pull yani çekiş egzersizleri yapacağız. İlk hareketimizin ismi Bent Over Lateral Raise. Evet, bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Kalçayı geriye doğru yuvarladım. Sırtı dik pozisyonda tutacağım. Yana doğru kollarımı hafif bükülü açtım ve tekrar kapattım. Derin nefes al ve verdim. Derin nefes al, verdim. Sırt hareket ettirmeyeceğim. Egzersizi sadece kollarımla yapıyorum. İkinci hareketimizin ismi Bent Over Dumbbell Rowing. Bacakları yine omuz genişliğinde açıyorum. Kalçayı geriye doğru yuvarladım. Kolları hafif önüme doğru alıyorum. Evet, geriye doğru çekiş yaptım. Dirsekleri yukarı kadar alıyorum ve yavaşça öne doğru bırakıyorum. Çekerken nefesi verdim ve tekrar alıyorum. Kolları çok açmadan. Şimdiki hareketimiz rear deltoid yani arka omuz egzersizi. Evet, yattım şu anda. Geriye doğru hafifçe açıyorum. Kollarımın gergin olmasına dikkat edeceğim. Şimdiki egzersizimizin ismi Theraband Rowing. Evet, Theraband ayaklarımın altına geçirdim. Dengeledim. Evet, öne doğru hafifçe uzattım kollarımı. Sırtımı dik pozisyonda tutuyorum. Çekerken dirsekler omuz hizasında. Tekrar derin nefesi aldım. Veriyorum. Bacakların gergin olmasına dikkat edeceğiz. Son egzersizimiz Theraband Reverse Fly. Evet, bu şekilde buraya herhangi bir yere bağlayabiliriz. Ellerimle yandan tutuyorum. Sırtım yine dik açıda. Avuç içlerim birbirine baktı. Geriye doğru çekiyorum. Sırt hizasına kadar ve tekrar yavaşça bırakıyorum. Sırtım dik. Hafif dizleri bükebiliriz. Geriye çekerken nefesi ver. Sırt açısını hiç bozmayacağız. Al derin. Kolları düşürmeyeceğiz. Dirsekler omuzla aynı hizada hemen hemen.